Tarih döngülerle ilerler.Kutsal metinler, insanlığın defalarca aynı yollardan geçtiğini anlatır. İlk insan, ilk uyarı. Ardından gelen bozulma. Biz bugün o döngünün son sayfalarına yaklaşıyoruz. Ve belki de zamanın son perdesindeyiz. Bu konuşmada duyacağınız tarih aralıkları kesin değil. Bunlar, metinlerdeki işaretler ve geçmiş toplumların çöküş hızlarından çıkarılmış yaklaşık tahminler. Bozulmanın son safhasındayız. Allah Rum suresinde şöyle buyurur: İnsanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Bozulma dönemi, ahlakın, adaletin ve hakikatin bozulduğu dönemdir. Dünya genelinde bunların hepsini görüyoruz. Ekonomik uçurum, cinsel ahlaksızlığın normalleşmesi, yalanın sıradanlaşması, iklim felaketleri, savaşlar. Mevcut gidişata bakılırsa önümüzdeki on yıl içinde, yani iki bin otuz beşe varmadan karanlığın eşiğine geleceğiz. Toplumlar hala uyarı alıyor ama dinleyen çok az. Karanlığın zirvesine geçiş başlıyor. Hadislerde bu dönemin fitnelerle dolu olacağı, hak ile batılın karışacağı söylenir. Doğru sözlü yalancı, yalancı doğru sözlü sayılacak. Buhari, Fiten. O dönem doğru bilgi ile yalan haberin ayırt edilemediği bir çağ başlar. İnanç sahipleri sistematik baskı altına alınır. Sahte kurtarıcılar çoğalır. iki bin otuz beşten sonra bu tablo yoğunlaşacak. on yıl içinde karanlığın zirvesine varılabilir. Büyük fitneler başlıyor ve ilahi müdahale geliyor. Allah Enbiya suresinde Yecüc Mecüc'ün salıverilmesinden ve hak vaadin yaklaşmasından söz eder. O dönem salihler azınlığa düşer. Büyük fitneler ve sahte kurtarıcılar sahneye çıkar. Hadislerde ise bu dönemde Deccal fitnesi, İsa'nın inişi ve büyük savaşlar anlatılır. Bu dönem kısa ama yoğun. üç on yıl sürebilir. iki bin kırk beş iki bin elli beş civarında tarihin yönü değişebilir. Adalet çağı başlar. Hadislerde Mehdi ve İsa döneminin barış ve bolluk çağı olacağı bildirilir. Yeryüzü zulümle dolduğu gibi adaletle doldurulacak. Ebu Davud, Mehdi bir. Savaşlar sona erer, ekonomik adaletin sağlanır, inanç ve ahlakın yeniden yükselir. Bu dönem uzun senaryoda otuz kırk yıl sürebilir. iki bin ellilerden iki bin doksanlara kadar sürebilecek bir barış dönemi yaşanabilir. Ama bu çağda geçicidir. Büyük alametler geliyor ve geri dönüşsüz eşik başlıyor. Adalet çağının ardından ardı ardına büyük alametler gelir. Dağlar yerinden sökülecek, denizler kabaracak, gökler yarılacak. Hazreti Muhammed'in hadislerinde Dabbetül Arz, duman, güneşin batıdan doğması gibi olaylar sayılır. Güneş batıdan doğduğunda tevbe kapısı kapanır. İnsanlık artık sadece hesabı bekler. Bu eşikten sonra dönüş yoktur.
Ve kıyamet. Geri dönüşsüz eşik başladığında, kıyamete artık en fazla bir iki yıl ötede olacak. Ve sura üflenir. Tüm canlılar ölür. Sonra tekrar üflenir, herkes dirilir. Hak galip gelir, batıl yok olur. Salih ameli olanlar Allah'ın huzurunda saf saf dizilecek, zulmedenler ise kendi yaptıklarının gölgesinde kalacak ve sonsuz hayat başlayacak. Bu tarihler kesin değil, sadece geçmişten ve metinlerden çıkarılmış ihtimaller. Kıyametin saatini yalnızca Allah bilir. Asıl mesele o güne hangi ruh haliyle ve hangi tarafta gireceğimizdir. Kim zerre kadar hayır işlerse onu Allah görür, kim de zerre kadar şer işlerse onu Allah görür. Zilzal yedi ve sekiz.